Başlayalım. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomda Mehmet Ali ile röportaj yapacağız. Hoş geldin Mehmet.
Hoş bulduk hocam.
Mehmet'i şöyle tanıştırayım. Kendisi benim koçluk öğrencim. Nereye kazandı derseniz de Doğu Akdeniz Üniversitesi'nin İngilizce bölümü bilgisayar mühendisliği yüzde yüz bursla kazandı. Hemen sorularımla başlayayım. Ee, hangi üniversite ön lisans mezunuyuz?
Bandırma on yedi, on yedi Eylül Üniversitesi e, bilgisayar programcılığı.
Hı hı. Oradan şeye geçtik.
İki yıl okudum orada.
Evet, oradan e, Doğu Akdeniz e, bilgisayar mühendisliğine geçtik. Peki e, bana sınav sonucunu atmam mümkün mü? Şu an ekranda yansıtıyor olayım.
Tabii ki hocam.
Sen de hatırlıyorsan netlerini bir konuşalım. E, nasıldı netlerin?
E, yanlış hatırlamıyorsam otuz dokuz doğru matematikte, otuz dokuz doğru beş yanlış. E, Türkçe'de altı doğru bir yanlıştı.
Evet. Hı hı. O Ö, Ö B P'n kaçtı?
Yanlış hatırlamıyorsam öyleydi. altmış yedi. Benim O B P yüksekti.
Hı hı.
Zaten benim avantajım o oldu hocam.
Evet.
E, üç otuz beş ortalamayla mezun oldum okuldan. Yani bayağı beni öne attı.
üç otuz beş üç otuz beşte bitirsen yetmiş O B P falan oluyor. yirmi ile çarpıyoruz ya.
Hı hı.
Belki unutmuşsundur.
Yani altmış yediye denk geliyorum.
Zaten videoda ben yansıtıyor olacağım. Peki kaç tane dersin sayıldı?
Hı hı.
Kaçıncı sınıftan başladın?
Yani şimdi şöyle oldu hocam. Ee, bölümü İngilizce kazandığım için beni hazırlıktan başlamaya zorladılar.
Hı hı. Hı hı.
Hazırlığı bitirince de beni e, ikinci veya üçüncü sınıftan başlatacaklar. Şu an hazırlığı bitirdim.
Hı hı.
İkinci veya üçüncü sınıftan başlatacağım ama şöyle bir muhabbet var. Ben bunu bilmiyordum. Bizim okulda mühendislik bölümlerinde sadece on tane ders sayıyorlarmış D G S'de gelen öğrencilere.
Hı hı.
Yani muhtemelen ben ikinci sınıftan başlayacağım.
Böylelikle hı hı. Tahminen üçüncü sınıftan başlayacağım. Hatta şöyle yaparız. İlerleyen zamanlarda seninle başka video yaparsak da o zamanlar kaçıncı sınıftan başladığını e, bizlerle paylaşırsın. Sana şunu demek istiyorum.
Tabii ki hocam.
Yani ilk başta bu işin başlangıcı nasıl oldu? Sonuçta herkesin korkulu rüyası. İşte adam bilgisayar mühendisliğini kazanamıyor ama diyor D G S ile geçiş yapmak için iki yıllık bir yer yazayım mı?
Evet.
Seni o aşamalarını merak ediyorum.
Ya şimdi hocam bundan beş yıl önce dönersek eğer ben bilgisayar mühendisliği okuyacağımı hayal bile edemezdim yani. Öyle diyeyim size. Ee, benim D G S düşüncemi ilk lisede rehber hocam aklıma soktu. Ben zaten bizim okulda dereceli sınıflar vardı. En kötü sınıftaydım. Hatta deneme sınavı olduğunda ismini en sonda arıyordum ben.
Hı hı.
Ee, Bir gün e, rehber hocamız girdi sınıfa. Böyle bir muhabbetten bahsetti. Yani kazanamazsanız dört yıllık, girin iki yıllık kazanın. D G S yaparsınız en kötü falan dedi. Ben o zamanlar çok kulağıma asmadım ama yani hep aklımın ucunda oldu bu D G S muhabbeti.
Hı hı.
E, lise bitti, mezun oldum. Bir yılda mezun senesi geçirdim. E, mezun senemde de hiçbir şey yapamadım. Yani bir buçuk milyondu ilk sınavım. T Y T'de A Y T hesaplanmamıştı. E, mezun senemde T Y T'yi yedi yüz elli bine çektim. A Y T'de beş yüz bin falandı. Dedim artık ben iki yıllık gideyim, en kötü D G S yaparım. Çok da bilmiyorum D G S'nin nasıl bir sınav olduğunu. Hiç araştırmamıştım. Öyle yaptım hocam. Gittim Bandırma on yedi, on yedi Eylül Üniversitesi Bilgisayar Programcılığı bölümünü kazandım.
Hı
Ee, bu arada ben bilgisayar programcılığını yazarken bilgisayara karşı ne bir ilgim vardı ne bir bilgim vardı. Hiçbir şey bilmiyordum. Ee, öyle böyle ben iki yılı geçirdim. Zaten e, bir dönem online oldu deprem yüzünden falan. Ee, kendimi böyle hep geliştirmek istedim. Bir şeyler başarmak istedim. Çünkü benim sınıfımdaki arkadaşlar bilgisayarla içli dışlıydı. Bilgisayarı sevdikleri için bu bölümü yazmışlardı. Ben hiçbir şey bilmiyordum.
hı.
Bir baktım böyle çalışa çalışa.
Yani
Evet hocam.
şöyle sözlü kestim, e, bunu toparlayalım. Sen diyorsun ki ben Y K S'de bir buçuk, bir milyon yedi yüz sıralama yaptım.
Tabii.
Çok vasattım. Bir yıl ders çalıştım.
Hı hı.
beş yüz bine anca çekebildim. Daha sonra dedim artık beş yüz binden de belki iki yüz bine çekeceğim, belki çekemeyeceğim. Ama sen D G S iki yıl olduğu için dedin ki ben iki yılda derece bile yaparım.
Evet.
Sıralaması çok daha yüksek bir yere gidebilirim. Ya onu da düşündün.
Kesinlikle. Kesinlikle.
Peki e, Ö B P dediğimiz olay, Ö B P'ye önem verdin mi?
Ee, inanın sınava kadar böyle hiç bir düşüncem olmadı O B P ile ilgili. Benim böyle çünkü bilmiyordum O B P'nin sınavda da, yani D G S sınavında da işe yaradığını bilmiyordum.
Hı hı.
Sadece Y K S'de işe yaradığını falan biliyordum.
Hı hı.
D G S'de de işe yarıyormuş ama ben de şans eseri falan denk geldi. Ben <clears throat> bu bölümden devam etmek istediğim için, yani bilgisayarı öğrenmek istediğim için O B P'm yüksekti.
Hı hı. Hı hı.
Ee, öyle böyle yükselttim. Hatta hocam ben de şöyle oldu. Ben D G S yani iki yıllık kazandığımda iki yıl boyunca çalışırım da D G S'ye girerim diye düşünce vardı ama öyle olmuyor.
Hı.
Yani öyle yapamadım açıkçası. Öyle olur da ben yapamadım açıkçası.
Sen, sen mezun senende mi kazandın?
Evet, ben mezun senemde kazandım.
Anladım. Şimdi şöyle, mezun senende hangi ay başladın ders çalışmaya?
Ee, mez pardon. Ee, D G S için mi diyorsunuz hocam?
Mezun, ha, D G S için. Ha.
Ya ben mezun senemde değil. Ben aklım başka yere gitti.
Hı hı.
Ee, çok özür dilerim.
Telefonum çaldı. Kusura bakmayın hocam.
Yok, sıkıntı yok.
Ee, şöyle ben sınava son iki buçuk ay kala çalışmaya başladım. Ben normal hiç mezuna kalmadım yani. Ara vermeden lisans e, bölümünü kazandım, bilgisayar mühendisliği bölümünü.
Anladım. Peki e, şöyle e, iki buçuk ay önce başlarken kaç netin var?
Şöyle
Toplamda iki buçuk ay mı çalıştın?
iki buçuk ay çalıştım hocam.
T Y T matematik netin kaçtı peki?
Ee, başlarken mi?
Hı hı.
Başlarken hocam şöyle e, kendime ilk önce bir deneme sınavı yani çözmem gerektiğini hissettim.
Hı hı.
Çözdüm. sekiz net. Matematik sekiz net geldi bende.
Hı hı.
Biraz moralim bozuldu. Çünkü iki buçuk ay vardı sınava.
Ama şöyle, sen benden koç, koçluk almadan önce kaç ay koçluk aldın benden?
Ama yani ben sizden bir buçuk iki ay, aynen bir buçuk iki aya yakın.
Tamam, doğru, ortalama bir, bir buçuk ay falan aldın ama sen bana başlarken senin çoğu şeyi bitirmiştin ya. Bu kadar konu bir yerde nasıl bitirebildin?
Şöyle hocam ben e, çoğu konuyu bitirmiştim ama gerçekten yarım yamalak bitirmiştim.
Anladım.
Yani tam iradeli bir şekilde bitirmedim. Yani tüm konuları kapmamıştım. Ben zaten e, geometri
Şöyle diyebilir miyiz? Senin T Y T matematik netin kaçtı bir önceki yıl? T Y T matematik netin.
T Y T matematik yine düşüktü hocam, on iki idi. on ikide on iki yapmıştım. Ben matematik çözmüyordum e, T Y T sınavında.
Ama şuna çok şaşırıyorum. Yani normalde D G S iki buçuk ayda kazanabilecek bir sınav değil. Çünkü sen bana ulaştığında senin netin ortalama ne kadardı? otuzdu, işte kırkı gördük. Bir buçuk ayda on net arttırabildik. Ama sen benden önce bir ay çalışmış olsan sekizden kırka bir ayda nasıl oldu anlamadım.
Yok hocam. E, şöyle. Ben şimdi sekiz netle başladım.
Tamam.
Böyle on beş günde benim zaten azıcık az da olsa bir altyapım vardı.
Hı.
on beş günde böyle yirmi yirmi beş civarına çıkarttım. yirmi yirmi beş civarına geldim. Daha da ilerlemiyordu. Hatta bir tane sınava girdim ben. E, ha- hatırlamıyorum hangi yayında. Girdim, çok zordu. Ee, yirmi yirmi beş yapıyordum. Bir baktım on üçe on dörde düştü. Ben o zaman zaten düşündüm artık birinden yardım almalıyım da falan filan. Ben öyle sizi buldum.
Ama
Zaten biraz ön yargım vardı açıkçası.
şöyledir. Senin öncesinden temelin vardır. Doğru mu? Çünkü T Y T'den sen beş yüz bin yaptıysan ben şu an tahmin ediyorum. Senin orta ha, T Y T'den yedi yüz elli bin yaptın.
yedi yüz yedi yüz elli bin hocam. Aha.
Ha, yine bir on net, on iki net e, bir T Y T matematikten bilgin vardır. Yani aslında senin temelin var.
Ya temelim var ama sadece şöyle diyeyim size.
Çünkü temeli olmayan,
Temel kavramları yalayıp yutmuştum.
evet.
Temel kavramlar bende vardı.
Hı hı.
Ee, bir de böyle ben sınavlarım yani soruları hep şeyle çözüyordum. Mantıkla çözüyordum hocam.
Evet.
Yani uğraşa uğraşa yani on iki soru T Y T'de on iki net yapmıştım ama o on iki neti kaç dakikada yaptım hocam?
Hı hı.
Bu hiç şey yapmadık, konuşmadık bunu. Yani kırk elli dakikada falan yaptım yani o on iki soruyu.
Evet. Evet.
Yani kırk elli dakikada yaparak zaten yanlış yapma ihtimalin yok.
Doğru.
Öyle oldu. Ee, zaten T Y T şeyimi de atarım hocam size.
Olur.
Ee, sonucumu da atarım.
Peki sekizden yirmi beş nete çıkarmak için hangi kaynağı çözdün?
Hocam şöyle e, sekizden yirmi beşe çıktı evet ama böyle kolay kaynaklar yani kolay deneme sınavları çözüyordum. Öyle yirmi beş gözüküyordu.
Hı hı.
Ee, hangi yayınları? Ben YouTube'da videolar izleyerek yani yayıncıların falan o YouTuber'ların kaynaklarını alıyordum. Mesela benim hocam. Benim hocamla böyle yirmi beşe falan çıktı kolay yayınları çözerek.
Hı hı.
Ama şunu gördüm ki e, <clears throat> benim hocamın bana bir katkısı olmadı. Emin olun kitabı da biraz şeydi, alt segmentteydi.
Basit. Hı hı.
Bayağı basitti. Ee, zaten fazla da e, çözmedim o kitabı. Ee, sizinle tanıştıktan sonra da sağ olun, e, teşekkür ederim yine. Bana birkaç kaynak önerdiniz, birkaç YouTuber önerdiniz. Onlardan gittim, onların bana katkısıyla ben bu netlere ulaştım. Yani gerçekten e, herkes izlenmemeli. YouTube'da herkes izlenmemeli. Birkaç belli başlı yayıncı var, belli başlı YouTuber var. Onlar izlenmeli. Çünkü e, onların bana nasıl desem, şimdi benim hocam kolay sorular çözerek insanları manipüle ediyor.
Evet.
E, insanlar da o kolay soruları çözüyor.
Hı hı.
Ben bu hocadan bir şeyler öğreniyorum. Bu hoca bana bir şey katabiliyor diye düşünüyor. Öyle bir kafaya giriyor. Ama zor bir soruyla karşılaştığında gerçekten ne yapacağını bilemiyor.
Doğru.
Siz bana Yektuğ Matematiği önerdiniz.
Evet.
Yektuğ Matematiğin videolarını izledim hocam. Gerçekten benim hocamla arasındaki fark dağlar kadar. Ee, Yektuğ Matematiği çözdükten sonra nasıl desem size Hiçbir şey bilmediğime bilmediğime karar verdim.
Anlamış oldum. Hı hı.
Baştan hani anlamış oldum. En baştan başladım hocam. Ee, temel kavramlar, üslü sayılar, köklü sayılar, mutlak değer. Bu dört konu. Zaten bu dört konuyu bilmeden hiçbir şey yapamazsınız. Bu dört konu size otuz otuz beş soru çözdürür D G S'de.
Evet.
Benim böyle bir düşüncem var çünkü e, bu dört konuyu bilmeden ne problem çözebilirsiniz, ne sayısal mantık çözebilirsiniz.
Sayısal mantık. Doğru. Doğru.
Hiçbir şey çözemezsiniz. Bu dört konu gerçekten aşırı önemli konular. Ee, bunları İ T U matematikten öğrenmek kadar güzel bir şey de yok bu arada. Yani reklamını da yapmıyorum ama gerçekten e, çok büyük kat- çok büyük katkısı oldu benim hayatımda. Mesela sizin de öyle.
Evet. Sağ ol.
Gerçekten e, size ihtiyacım varmış. Tam zamanında yani yollarımız kesiş- kesişmiş.
Evet.
Çünkü e, moral de veriyordunuz, motivasyon da veriyordunuz. Nereden başlamam gerektiğini, nereden devam etmem gerektiğini söylüyordunuz. E, nerede eksik olduğumu söylüyordunuz. E, yol gösterdiniz ya. Açıkçası yol gösterdiniz bana.
Evet.
Ben de sayenizde kazandım.
Sağ olasın.
Sizin de reklam yapmıyorum bu arada.
Sağ olasın. Hı hı.
E, teşekkür ederim hocam bunlar için yani.
Hı hı. Şimdi hı hı.
Böyle iki buçuk aydan iki buçuk ayda gerçekten kazanılır. Çok zor değil. Ben günde yedi sekiz saat çalışıyordum.
Hı hı.
Şöyle ilk önce güne bir düzen oluşturmanız gerekiyor. Uyku düzeni, çalışma düzeni, yemek düzeni, her şeyi yani. Her şeyi bir düzene oturtmanız gerekiyor. Ee, sabah sekizde kalkardım. Saat dokuzda nerede çalışabiliyorum ben? Evde çalışamıyorum. Kafede çalışamıyorum. Bir kütüphane, tam kütüphanede de çalışamıyorum. Kendime uygun bir çalışma ortamı buldum. Bizim e, Hatay'da bir kafe vardı. Hem kütüphanesi hem kafesi vardı. Çok güzel bir yerdi.
Hı.
Çok e, yani nasıl desem keyif veren bir yerde.
Evet.
Gidiyorum ilk önce kahvemi içiyordum. Sonra denemeyle başlıyordum güne. Denemeyi çözdükten sonra konu anlatımı, e, soru çözümü, genel tekrar falan yapıyordum yani.
Evet.
Onları da zaten sizin programınızla yapıyordum. E, öyle öyle yani iki buçuk ayı her gün istikrarlı bir şekilde sekiz dokuz saat çalışarak, hatta bazı günler beş saat, yedi saat, bazı günler iki saat, size söylemiyordum hocam. <laughs> Yani size söylemiyordum ama bazı günler iki saat anca çalışabiliyordum.
Evet.
Çalışabildiğim kadar ama kendimi her zaman zorladım.
Şimdi bu noktada şunu gördüm. Ben e, eski D G S videolarımda da işte e, böyle senin gibi iki buçuk ayda, üç ayda kazandı diyenler vardı. E, Ben bir durup düşünüyordum ya nasıl oluyor? Çünkü inan bilgisayar mühendisliği için bak minimum diyorum sana bir yıl çalışıp minimum bir yıl çalışıyor adam, aralıksız varını yoğunu veriyor ama bilgisayar mühendisliğini özelde burslu veya devlette kazanamıyor. E şimdi sana bakıyorsun iki buçuk ayda kazanmış, senin gibi yaklaşık beş örnek daha var. Ee, ben artık bazen hani altında başka sebepler de aramaya başlıyorum. Çünkü şöyle bir şey oluyor. Eğer sosyal medyada içerik üreten birisi D G S'yi kazanmışsa bir yılda kazanıyor. Size bilerek üç ayda kazandım diyor. Senin dikkatini çekmek için. Ama düşünüyorum senin böyle bir derdin yok. Yani sosyal medya için bu videoyu da benim yani rica minnet çekiyorsun.
Ya hocam şöyle.
Ya bir an o beş kişi böyle gözümün önüne geldi. Olabiliyor ama tekrardan söylüyorum. Benim tavsiyem kesinlikle iki yıl aralıksız çalışmanızdır. Niye diyeceksin? Şimdi sende tutmuş. Sen iki buçuk ayda e, D G S kazanmışsın.
Evet.
Sende tutmuş. Ama biz bir video çekeceğimiz zaman, bir tavsiye vereceğimiz zaman inan yüzlerce D G S'ye girmiş kişiyi analiz ederiz. Bakarız yüz kişiden atıyorum beş kişi iki buçuk ayda kazanmış, onu görmezden geliriz. Çünkü D G S gerçekten e, yani temeli olup başlayanla temeli olup o, e, olmadan başlayan arasında inanılmaz fark yaratıyor.
Evet.
Bir de her zaman söylüyorum, gerçekten zekayı test eden bir sınav. Bak bunu ciddi söylüyorum. Yani çünkü çoğu öğrenciyi dinliyorum.
Kesin.
Bakıyorum aynı çalışmaları yapmış. Biri kazanmış, diğeri yani yirmi bin bile yapamamış. Çok fark ediyor. Hani bunu niye uzattım? Sana güvenip son iki buçuk aya bırakmasınlar. Yani hani yani kazanma ihtimali düşün artık.
Ya orası öyle.
Yani hayatımı D G S kazanmış belki abartmayayım ya üç yüz kişi görmüşümdür. üç yüz kişiden beş kişi. Yani yüzde bir nokta bilmem kaç. Yani senin kaynak önerilerine falan e, şey yapsınlar.
Evet.
İşte Ö B P'ye önem verdin, onu dinlesinler. Ama bu, bu kısmı dinlemesinler.
Hı hı.
<laughs> Yani bu iki buçuk ayda olacak bir sınav değil.
Ya, ya orası öyle hocam zaten bakın D G S aslında efendim
Kaç tane kitap bitirdin? Kaç kitap bitirdin?
hocam söylesem inanmazsınız ya.
Allah Allah.
Şöyle söyleyeyim. Hiç kitap bitirmedim.
Hepsi yarım yarım.
Hep yarıda bıraktım. Hepsi yarım yarım ve üç dört tane kitabım falan vardı.
Üç dört tane yarım bıraktığın kitaplar hangileriydi bunlar?
Ee, benim hocam onu saymayın.
Hı hı.
Onu saymayın. Gerçekten saymayın. Çok kolay bir oyun.
Hı hı.
Ee, Yektuğ Matematik. Yektuğ Matematik'te zaten yüzde altmışını yetmişini falan bitirdim.
Hı hı. Hı hı.
Ee, onun dışında Karekök müydü? üç dört beş miydi? O ikisinden birisi tam hatırlamıyorum.
Ben bir bakayım.
Ya gerçekten unuttum kitaplarımı. <laughs> Çünkü D G S bitti, ben kitaplarımı artık dağıttım.
Yo aradan ben sana söyleyeyim. İlk on iki konu için Yektu Matematiği izlemişsin.
Evet,
Ee, benim hocam kitabıyla Yektu'nun ilk on iki konu e, şeyi var, kitabı var. Yektu Cebir diye geçer.
evet,
İlk on iki konu için onu yapmışsın.
evet,
Problemler için yine Yektu Matematiğin e, problemler kampı var. Sa- e, onu izleyip benim hocam ve Yektu problemlerden çözmüşsün.
evet,
Sayısal mantığı sen zaten bana kayıt olduktan sonra yani bir tek Yektu çözmüşsün. E, sayısal mantıkta da Yektu'nun sayısal mantık P D F'si var.
evet,
E, Google'a Yektu Matematik ile ders yazıyorsun.
evet.
İlk çıkan linke tıklayıp orada sayısal mantık bin lira mı falan ne?
Hı hı.
Onu, o nasıldı?
Ee, şöyle diyeyim, benim sayısal mantığım iyiydi zaten hocam.
Hı hı.
Yani yedi sekiz tane sayısal mantık sorusu vardı yanlış hatırlamıyorsam.
Hı hı.
Benim maksimum iki tane boşum oluyordu veya iki tane yanlışım oluyordu. Geri kalanlar doğru.
Hı hı.
Siz öyle ısrar edince Yektu matematikten bir sayısal mantık dersleri falan al falan deyince hocam, ben de gittim aldım, sizi kırmadım.
Hı hı.
Aldım Yektu matematikten, izledim. Onlar gerçekten nasıl desem bayağı e, kaliteli anlatıyor ya adam. Bir de çözdüğü sorular da kaliteli sorular. Yeni nesil sorular.
Hı hı.
E, orta zor segmentte.
Hı hı.
E, çok güzel sorulardı. Onların da bana bir katkısı oldu. Hatta benim e, soru çözme tarzım da değişirdi bazı sorularda. Yani ben hep mantık üzerinden gider. Belli başlı e, şeyler, nasıl desem, e, formüllerle çözerdim soruyu.
Hı hı.
O biraz daha değiştirdi beni.
Evet.
E, daha da çok katkısı oldu. Daha az yanlışım çıkmaya başladı. E, bayağı faydalı yani. Tavsiye ederim onu.
Hı hı. Onun dışında geometriye başlayıp bıraktık. Çünkü sen dedin hocam e, geometri yetişmeyecek dedin.
Evet.
Onu bıraktık hatırlıyorum. E, toplamda da e, üç güne bölmüşsün. Ben buraya da ekranı yansıtıyor olurum. E, birinci gün üç güne bölmüşüz programını.
Hı hı.
Yektu problemlerden tekrar yapmışsın.
Hı hı.
Problemlerden e, yeni konu derken senin e, sıkıntı yaşadığın birkaç konu vardı problemlerden. Biz onları Yektu'dan izleyip Yektu'dan çözdük.
Evet.
Ama bildiğin problemler konularında e, birinci gün yazdığımız mesela atıyorum dört beş saat boyunca sen bildiğin konulardan sayılardan bir test, sayı problemlerinden, işçi problemlerinden bir test şeklinde problemleri tekrar ettin.
Evet.
Çünkü problemler D G S'nin zaten yarısı desek yalan olmaz. Sayısal mantığı da problemlerin içine e, katmış olsak. E, geometriye başlayıp bıraktık. Üçüncü gün yoğun geçmiş bildiğin konulara e, Yektu matematik cebirden tekrar etmişsin. Bu tekrarımızı da şöyle yaptık. Atıyorum e, üslü sayılardan bir test, karekökten bir test, mutlaktan bir test, fonksiyondan bir test.
Evet.
Permütasyondan bir test. Bir test bir test çözerek hem kaliteli yayından çözmüş oldun hem de e, tüm konuları bir günde tekrar etmiş oldun. Yani iki saatte beş altı tane e, şeye bakmıştın hatırlıyorum. Yine üçüncü gün iki saat problemler tekrarı yapmışsın. Onda da yine aynı mantık. Dört farklı konudan dört farklı test.
Hı hı.
E, bir saat sayısal mantığa bakmışız. Onda da sadece yektu sayısal mantıktan işte çözebildiğin kadar atıyorum otuz soru kırk soru çözmüştün. E, deneme yapmışız.
Hı hı.
Bir saat sürmüş. Denemeleri hatırlıyor musun? Çünkü biz arkadaşlara şöyle söyleyeyim.
Ee,
Ben genel program oluştuktan sonra günlük görüştüğüm için benim koçluğum sö- sözlü üzerine ilerliyor. Ya ben o an demişimdir sana hani bugün işte P G M al başlayalım ama yazmamışımdır.
hı hı.
Ha, hatırlıyor musun hangilerini çözdün?
Ee, çözdüğüm denemeler üç, dört, beş vardı hocam.
Hı hı.
Ee, karekök vardı. Ben size bunu WhatsApp üzerinden yazmıştım. Hatta video bitince oradan bakar ben size atarım. Tam hatırlamıyorum, emin değilim.
Olur. Hı hı.
Ama yani ben ee, çok fazla deneme aldım. Her günü çözüyordum istikrarlı bir şekilde. Ve bu artık bir alışkanlık olmuştu.
Evet.
Deneme çözmeden güne başlayamıyordum. Öyle diyeyim ben size yani.
Evet. Evet.
Bir de o, orada eğer netim yüksekse daha da çok e, motivasyon kapıp daha iyi çalışıyordum.
Evet.
Eğer düşük geliyorsa e, yine canımı sıkmadan çalışmaya çalışıyordum. Ama yani yüksek olduğuna daha mutlu oluyordum, daha iyi çalışıyordum. Daha çok verim alıyordum.
Yani sen son iki ay kala her gün deneme çözdün.
Her gün çözdüm. Kesintisiz.
Ya bunu da öneriyoruz. Hani son yapılacaklar listesinde her gün bir deneme, vaktiniz varsa iki deneme diyoruz.
Kesintisiz hatta e, evet, kesinlikle.
Hı hı. Evet.
Hatta ben e,
Heh, dinliyorum seni.
evet hocam. Hatta ben bazen e, canım sıkılıyordu. Böyle ders çalışmak istemiyordum.
Hı hı.
Günde iki deneme çözdüğüm falan da oldu hocam.
Evet.
Bir başlarken bir de bitirirken.
Evet.
Yani ders çalışmaya başlarken çözüyordum.
Hı hı.
Dersimi çalışıyordum biraz. Sonra ders çalışmaya bırakıyorum, denemeye geçiyordum. Çünkü bilmiyorum ama deneme çözmek bana böyle moral motivasyon veriyordu. Biraz zaten zaman nasıl geçtiğini de bilmiyorum. Böyle hızlıca geçiyordu.
Doğru, doğru. Tabii.
Evet yani çok katkısı oldu bana denemenin.
Ben şu an zaten ekranda çözülmesi gereken deneme önerilerini de sunacağım.
Ben denemelerle yükselttim netimi.
Peki video buraya kadar, çok teşekkür ederim. Senin Instagram linkini aşağıya bıraksak olur mu? Sana soruları sormak isteyenler olursa.
Tabii ki hocam. Tabii ki hocam. Hiç sıkıntı yok.
Aha, öyle yapalım. Onun dışında benden koçluk almak isteyen olursa e, YouTube ana profili telefon.
Kesinlikle tavsiye ederim bu arada.
Çok sağ ol. Sağ olasın.
Yani,
Ya ben şöyle söyleyeyim. Bak büyük bir söz ediyorum. Ben hayatımda benden minimum diyorum beş altı ay koç. O da minimum. Minimum beş altı ay koçluk alıp işte o on beşli netlerden kırk kırk beşli netlere ulaştıramadım. Hiçbir öğrencim olmadı. Hepsi ulaştı. Ama benim en büyük sıkıntım ben bunun reklamını yapmadım. Bak sen geçen sene kazanmışsın, benim iki gün önce haberim oldu. Niye?
hocam evet.
Sürekli yoğunum. Sen mesaj atmışsındır, ben bakamamışımdır falan.
Hı hı. Eğer zamanınız varsa çok az e, ufak bir şey de söylemek istiyorum.
Tabii tabii. Tabii.
Ee, şöyle gerçekten istemeniz gerekiyor. Gerçekten e, hayal etmeniz, hedeflemeniz gerekiyor. Yani ben iki buçuk ay öncesi ilk başladığımda e, hatta çalışmaya başlamadan önce ben gezmelere gidiyorum. Yurt dışına gidiyorum tatile.
Evet.
E, geliyordum akrabalar, yakınlarım falan. Hep şey diyordu. Sen mi kazanacaksın, sen mi edeceksin? Bana e, yani hep geziyorsun, aklın dışarıda falan diyorlardı. Ben de onlara şöyle bir şey dedim. Ben kendimi biliyorum, kendimden eminim. E, isteyip de başarabileceğim çok, yani başaramayacağım çok az şey var. E, size şunun sözünü veriyorum dedim. Ben bu iki buçuk ayda ciddi bir derece yapacağım ve gerçekten güzel bir üniversiteye gideceğim dedim. E, öyle de oldu. Yani üniversitem gerçekten çok başarılı bir üniversite, köklü bir üniversite. E, şunu demek istiyorum lafın kısası. E, gerçekten istemeniz gerekiyor. Gerçekten e, hayal etmeniz gerekiyor. Ve şartlandırın kendinizi. Ben ilk beş yüze gireceğim diye şartlandırmıştım. Öyle diyeyim size. Üç tane doğru sorun, sorun da sayılmadı bu arada D G S'de. Üç tane doğru sorum sayılmadı.
O nasıl oldu?
Yani onlar sayısı bir, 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 bin beş yüz bin iki yüz civarı falan olurdu netlerim. Her şey sıralamak.
Hı hı. Tamam. Hı hı.
Yani gerçekten istemeniz gerekiyor. Öyle diyeyim ben size.
Evet.
Yani hayal edin, başarın, çalışın, çabalayın.
Bir de şey güzel oldu yani s- sıralama hedefini sürekli yüksek yapmak zorundasınız.
Zaten hayal
Çünkü neye şartlandırırsan o oluyor.
kesin.
Yani bugün bir öğrenci üç bin istiyor, ben üç bin yapım dediği zaman kendini böyle daha fazla salıyor. Ama en baştan beri beş yüz sıralama ve iki yüz isteyip hani bunu kendine de e, kan, şey yapmışsa, onaylattırmışsa ben iki yüz istiyorum sebepleri şunlardan şunlardan dolayı gerçekten yani bir şey bile artıyor, motivasyonu da artıyor.
Evet. Hı hı.
Daha iyi ders çalışmaya başlıyor. Daha araştırmacı oluyor.
Kesinlikle öyle.
Hı hı. Peki çok teşekkür ediyorum.
Kesinlikle öyle.
Video buraya kadar sonlandırıyorum.
Rica ederim hocam.
Ee, izleyenlere bir hoşça kal de ben de diyeyim sonra kapatalım.
Herkese bol şans diliyorum. Çalışmaya devam.
Ben de arkadaşlar kapatmadan şunu söyleyeyim. Ee, D G S röportaj videolarına yeni başladık. Bugün bunu atmış olacağım. İlerleyen günlerde de başka röportaj videolarım gelecek. Onlara da bakmayı unutmayın. Peki sizler de iz-, e, izlediğiniz için teşekkür ederim. Katıldığın için sen de ayrıca teşekkür ediyorum. Sonlandırıyorum.
Rica ederim hocam. Görüşmek üzere.
Görüşürüz.